Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün Livik'teyiz. Bakalım güzel bir oyun çıkartabilecek miyiz? İki adam karşı tarafa indi. Ben dört. Hemen dipimizi alalım. Hemen bize başka bir silah, başka bir silah. A K. Severiz. Gülüm orada silah yok. Pardon ama sizi öldürdüm. Şimdi bak. Atlıyoruz buradan. Şu karşı tarafa gitmem, gitmem lazım. Arkadakini vurayım. Onlar bir... Sen benim kilimi. Ee, şimdi mermi lazım. Sıçtığımız andır.
Allah'ım ya. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun orada? Kardeşim öyle pusmayın. Eyvallah, Allah razı olsun. Mermi verdiniz. Bende de M dört var. Güzel güzel. Alayım M dördü de. Bunu al ona tak. Tamam. altı x'i M dördümüze. At bunları. Kıyafeti güzelmiş de. Benimki daha güzel. Fakiriz ama gururluyuz. Ayak sesi. Hmm, bak bunun kıyafeti güzelmiş. Bunu alırız diye. Ha? Karşımda bir adam var. Şu an. Seni öldürmem lazım. Çünkü neden? Arkadaşın var. Bakıyor bak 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 bakıyor. Nasıl bakıyor bak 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 nasıl bakıyor. Ha sizin de arkadaşınız var. Çağırın gelsin, çağırın gelsin. Şu kilini, kilimi almam lazım o adamdan. Çekelim kilimi. Daha dur dur dur, dördüncümüz var. E, dördüncümüz burada değil mi? Çağırın dördüncüyü de.
Şuradan Allah muhafaza geliverir loot yaparken bizi arkamızdan şakardır. Bir de onunla uğraşırız. Yani Kar doksan sekiz vardı değil mi şurada? Onu ben alayım yere. Barrel çekeceğim. Gezinelim etrafta. Bunların arkadaşı değil bu. Kardeşim arkadaşınız nerede? Çağırın arkadaşınızı gelsin buraya. Kar doksan sekiz alıyorum. M dört yolumuza devam ederiz. İnşallah. Üç tanesi kalsın değil mi? Attım ben. dört x bulmaya çalışalım. Ha, benim dört varmış. Hmm, smoke'ları alalım. Ama sizin dört x'iniz yok ki. Abi ben altı x. Neyse. Haydi öyle olsun. dört x'i çekiyorum şurada. Tamam, yeterli. Benim beş elli altı olmam şu adam nerede? Hmm, dokuz güzel. Hepimizden güzel. Bir şey kalmadı ama fazladan fazladan beş elli altı lazım. İçerisinde var mı ki? Bunlar yok. Bunlar bot. Bunlar bot değil. Silahları yok. Tamam gidelim artık ya. Yeterli. dokuz kişi kalmış. sekiz kişi kalmış. Bakalım güzel bir oyun çıkartırız inşallah yine. Arkadaşlar açıklamada Discord linkimiz var. Oraya gelebilirsiniz. Beraber oyunlar oynayabiliriz. İstediğiniz oyunlar varsa V S atabiliriz. P U B G Mobile olur, C S G O olur. İstediğiniz oyunlarda. Eğlence videoları da çekebiliriz sizlerle. İsteyeniniz varsa da aranızda. Evet, sıktı bir hemen oradan. Hemen.
Şu an yerim güzel mi? Değil bence. Çalının arasından mı sıkıyor? Aa, gördüm seni. Dur dur. Burada sakin olacağız. Sakin olmamız lazım. Vurduğumuzu düşürmemiz lazım. Dur. Yakınlaşacağım size. Bekle. Düşmen lazımdı ama. Ama senin düşmen lazımdı ya. Olmaz ki, sen beni gördün şimdi. Arkalarından oynayacağım arkadaşlar. Lan! Ya abi. Yok artık ya. Beni görmedi. Neden? Çünkü üç şahıs yapmak için ağacın arkasına geçti. Şöyle oynamam. Güzelim, ne yapıyorsun sen? Yapma böyle bana. Katil! Katilin oldum. Korkuttun beni katil. Aha, dört x var. Bak şimdi. Şimdi abi bak, şu kompu alalım. Şunu at. Şu iki x'i at. altıyı tak buraya. dördü al. Allah. İşimiz tamam mı? İşimiz tamam. Şunu da şuradan üç x'e çek. Neyse, evet. Ayarladık. dört kişi kaldı. on dört killik. Şöyle bakalım. Alanda mıyız? Alan, alanın ortasındayız. Alanın güzel yerindeyiz.
Şimdi dikkatli olmamız lazım. Tamam, o onu öldürdü. Büyük ihtimalle. Evet, alanı bize doğru verirsen çok güzel olacak. Hmm, alan onlara doğru verdi. Şuradan gidersem belki oynayabilirim onlara. Ben şu aa, şunu basayım ben de. Oradan lazım olacak çünkü. Arkadaşlar bakın. Sakin bir şekilde oynayacağız. Hayır, bunlar üç kişi. At bombayı. Bir bomba daha şöyle atıyorum. Bir bomba daha şöyle atıyorum. Bitirdim. Oynama, oynama oradan, oradan oynama. İşte bu be. bin sekiz yüz on dört hasar, on üç leş. Güzel bir oyundu bence. Ben sevdim yani. Arkadaşlar hemen şuradan bakalım. Abone olup yorum atmayı unutmayın. Beğeni de atın. Çok güzel olur bizim için, büyümemiz için. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.